Vallahi aklımı oynatacağım. Nerede bu kız peki? Ya Evren sana söylüyorum ya, bir dursana.
Ne bileyim ya.
Sen bana mı kızıyorsun? Ben miyim suçlu?
Hakikaten bıktım ha. Hakikaten bıktım. İnsanı hayatından soğutuyorsunuz be. Şu halimize bak ya. Her şeyi berbat ettin Yıldız.
Ben mi berbat ettim?
Sen tabii. Ya bu evin en azından bir dirliği, bir kuralı, bir kaidesi vardı. Şu halimize bak ya.
Ne yapmışım ben? Ha? Ne yapmışım?
Beni evden kovdun. Evin babasını evinden kovarsan işte evin çivisi de böyle çıkar.
Pes diyorum sana. Yemin ediyorum pes. Ya sen her şeyi nasıl böyle kendine yontabiliyorsun ya? Sana inanamıyorum Evren.
Bari sus ya. Hem suçlu hem güçlü.
Sen sus. Bir de benimle doğru konuş.
Ya tamam. Ateşi aradın mı?
O da arıyor. Alo.
Ne var anne ne? Ne?
Ateş haber var mı?
Yok. Ya ben size dedim, dün ne dedim size ben ya? Ha? Bağırmayın dedim değil mi?
Cenk'le konuştun mu sen?
Konuşmadım, şimdi konuşacağım. Arayacağım ben seni. Hadi bay bay.
Buyurun.
Cenk içeride mi?
Buyurun.
Su burada mı lan?
Yok değil.
Dün akşam Su buraya geldi mi?
Ya geldi de.
Ha?
Da gitti sonra.
Ne demek gitti? Nereye gitti lan?
Bilmiyorum.
Ne oluyor ya? Ya fakirler gelip evimizi basıyor. İyice Brezilya oldu burası ya. Nereden buldun ki sen bu evi?
Uzay bir saniye müsaade eder misin abi?
Sen ne yaptın? Bıraktın mı kızı tek başına gecenin bir vaktinde lan eve gitsin diye? Ha? Ulan tüh senin kalıbına lan. Adamım diye dolaşıyorsun orada burada bir de.
Sen Alara'ya az mı yaptın Ateş Prens?
Uzay. Senin yüzünden mi gelmedi lan o zaman Su eve akşam? Ha?
Yok canım hayır yani.
Ha?
Sanmıyorum.
Oğlum eğer öyleyse var ya, seni mahvettim lan.
Şey oldu gece de. Ya birazcık kızdı bana.
Niye?
Önemli bir şey değil yani öyle her zamanki sebepler ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Cengo seni teke tek de yer. Bak benden söylemesi.
Uzay, senin ağzını burnunu dağıtırım lan. Eğer Su ararsa bana kesin dönüyorsun lan, tamam mı?
Bekle ben de geliyorum seninle.
Dur. Oğlum aldatırken yakalandığını burada söyleseydin en azından bir ayıran olurdu. Şimdi dağda bayırda öğrenirse seni çok fena döver. Çok uzun sürer oğlum.
Konuşma da arabanın anahtarını ver hadi.
Oğlum anahtarla mı uyuyorum garajda? Ya of. Ateşe hak vererek uyandım. İğrenç bir gün ya.
Asım abi.
Ya.
Asım abi. Suyu gördün mü?
Gördüm. <laughs> Ya ama normal bu mevsimde.
Ne?
Ya oğlum dünkü fırtınayı diyorsun değil mi?
Ya yok bizim su var yani.
Kimdi oğlum o?
Yanımda dolaşan uzun boylu kız.
Ya oğlum senin yanında uzunu da kısası hep dolaşıp durur.
Tamam abi tamam ya.
Ya oğlum ne dedim ben şimdi ya?
Su kayıkhanedeymiş. Ben de oraya geçiyorum, sen de gel. Tamam. Dön şuradan, dön dön dön.
Tamam dönüyorum.
Tamam gidiyorum şimdi oraya. Hay senin kullanacağın arabayı. Oğlum bas lan bas.
Neredeymiş?
Düz git kayıkhane.
Var mı haber Ateş?
Alara arama beni. Tamam mı? Ya ben seni ne yapacağım ya? Gerçekten bilmiyorum ben seninle ne yapacağımı.
Ya bana niye kızıyorsun?
Ya kime kızayım kızım? Suyun Cenk'le gideceğini anneme söylemek ne demek?
Sen çok üzülüyordun gidecek diye, ben de üzülme diye söyledim.
Alara sen manyak mısın ya? Ya sen manyak mısın? Niye karışıyorsun?
Seni sevdiğim için.
Beni sevdiğin için. Sen beni seviyorsun, suyun hayatını kaydırıyorsun.
Hata yapmasını istiyorum çünkü.
Ya ne hatası? Kız kararını vermiş gidiyor.
Bir dinler misin beni Ateş?
Allah aşkına gözüme görünme ya.
Ay! Ya dikkat etsene.
Nejat Aksungur. Cumhurbaşkanlığı Orkestra Şefi. Yok artık.
Alayım mı onu?
Ben çok özür dilerim ya. Öylesine bakıyordum. Müzik öğrencisiyim ben de. Biliyorum sizi.
Çekil oradan, çekil.
Ne?
Misinaya basıyorsun, görmüyor musun?
Çok özür dilerim ya. Konserlerinize gelmiştim ben sizin. Çok çok özür dilerim. Rahatsız mı ettim? Benim yüzümden mi gidiyorsunuz?
Ne yapacağım? Bütün gün burada mı kalacağım?
Yok tabii, çok özür dilerim.
Sen meraklı mısın?
Ne? Müziğe mi?
Özür dileme. Zırt pırt özür diliyorsun ya.
Ya yok ben... Ya ben de keman çalıyorum. Sizinle konuşmak istedim ama ne söyleyeceğimi bilemedim işte.
Çalma keman, neden çalıyorsun?
Efendim?
Bugün bütün kemancılar biz bırakıyoruz çalmayı dese kimse kalkıp sokağa dökülmez herhalde, değil mi? Manasız o yüzden.
Ama bu benim hayalim.
Bak güzel kızsın, git bence dizilerde falan oyna. Hem orada çalıyor gibi falan da yaparsın.
Çaykovski'nin Romeo Juliet'i. Bayılırım.
Yemek tarifleri.
Yemek mi?
Çarşıda pizzacı açıyorum.
Ama siz çok önemli bir orkestra şefisiniz.
Vallahi o da şef, bu da şef. Ben artık restoran şefiyim.
Yani müziği bıraktınız mı tamamen?
Yani o beni bıraktı desek daha doğru olur.
Saçma. Yani ben bırakmam.
Bak sabahın köründe buraya geldiğine göre senden olmaz demektir. Gerçek kemancının kemandan başka derdi olmaz. Anladın?
Su!
Ya bırakın peşimi.
Herkes seni arıyor.
Sen ne arıyorsun burada? Balık mı almaya geldin?
Seni arıyorum, seni.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor maalesef.
Ya niye bana böyle davranıyorsun Su?
Ben gittim senin için, hatırladın mı? Amerikan konsolosluğuna doğru yoldayım şu anda.
Eh be kızım. Herkesin aklı sende kaldı.
Sen ne arıyorsun burada ya?
Aşkım.
Doğru konuş benimle.
Canım bunları yalnızken konuşsak.
Ne yalnız be? Ben yalnız kalır mıyım seninle?
Su tamam.
Ne tamam Ateş? Anlatmadın mı bana yaptığını?
Neyi lan?
Sucum bak bunları...
Neyi lan neyi? Ha?
Ya bunlar seninle benim aramızdaki ilişki meseleleri.
Ne ikimizin arası ya? Bizim seninle bir aramız yok artık. Aramıza başkasını aldığın anda bitti o.
Olay ne ya? Biri anlatsın artık.
Sen karışma.
Ters yapma kralını görürsün Totoro. Şş, tamam lan tamam. Su yürü. Annemler bekliyor. Çok merak ettiler. Gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum ya. Hiç kimsenin umrunda değilim.
Ya lütfen ama ya.
Bak hala konuşuyor ya. Ya sen ne iğrenç, ne pislik, ne insansın ya? Sen ne yüzle geliyorsun buraya?
Kızım ne oluyor bu kadar?
Harbiden ne oluyor anlatın artık.
Sana ne oğlum?
Oğlum oğlum var ya ağzına oturturum şimdi bir tane ha.
Şşş, durun lan durun. Biri bir şey anlatsın yoksa ikinizi de tedbiren döveceğim ha.
Kavga ettik tamam mı? Yani şimdi bizi bir yalnız bırakırsanız konuşacağız.
Sen git Rana ile konuş.
Oba!
Ne?
Bir yanlış anlaşılma.
Ne yanlış anlaması be? Ben yatakta bastım bunları.
Ne?
Yani.
Oğlum ben sana ne dedim lan? Şşş oğlum. Bırak lan bırak. Oğlum bu kız senin Amerika'ya gelecekti lan. Oğlum bırak da şundan alayım hırsımı.
Tamam Ateş. Tamam.
Oğlum bir daha benim kardeşimin yanına yaklaş. Bir daha yaklaş seni mahvederim lan anladın mı?
Tamam korktu zaten biz suyla ilgilenelim. Ha?
Tamam iyi misin sen?
İyi değilim tamam bırak.
Su tamam hadi gidelim annemler seni bekliyor hadi. Gidelim.
Gelmeyeceğim ben. Hiçbirinizin umurunda değilim.
Su benim umurumdasın. Benim umurumdasın.
Değilim. Kelebek senin de. Senin de umurunda değilim.
Tamam. Tamam o zaman geç. Annemler bir yüzünü görsün ondan sonra ne yapıyorsan yap tamam. Hadi. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.